Ekonomi güzel ya. Ekonomide bir şey yok.
Ya bu da telefoncu kafası.
Yok, çıkartın telefonunuzu. Ekonomi güzel ya.
Yapıyor. Kendimize yapıyoruz.
Her şey dört dörtlük.
Hani fakirlik? Çalışan adam fakir değildir.
Bu çakma Çin malı.
Çalışan adam fakir kalmaz. Ben çalışıyorum.
Sen zenginsin, bu fakir, bu. Hani adalet, bu fakir.
Abicim benim üstteki daire adam öğretiyordu. 3'e adam çıkarttı onu 8'e verdi ya.
Adam sokak ortasında.
Abi bir saniye. Bir saniye. Bugün genel evlerinde para alınıyor mu? Vergi alınıyor mu?
Alınıyor.
Vergi alınıyor mu?
Evet.
Peki cami hocası bu parayı kimden alıyor? Devletten alıyor değil mi?
Devletten alıyor.
Peki güzel kardeşim, devlet bunda vergi alıyor ama cami hocasına veriyor.
Evet.
Ne oldu? Hani senin dinin? Ya mantık mantık.
ya ona Girersen çok tamam.
Benim Zeytinburnu'nda iki tane dairem var kirada. Her birinde 2,5 milyar alıyorum. Niye kalkıp 10 milyar alamayayım ki? Ben de istesem o adamdan derim kardeşim 10 milyara veriyorum.
He, tamam.
Alabilir miyim?
Ben seni dava açacağım, mahkeme vereceğim.
Bir dakika beni dinle. Alabilir miyim? Alabilirim. Devlet ne bok yapabilir?
Yapabilirse 125 Zam yapamaz.
Yapamaz.
Zaten sen
Yapamaz.
Ekonomi güzel ya. Ekonomide bir şey yok.
Ya bu da telefoncu kafası.
Yok, çıkartın telefonunuzu. Ekonomi güzel ya.
Yapıyor.
Kendimize yapıyoruz. Kendimize yapıyoruz.
Birisi
Redmi.
Tamam. Bak ekonomi güzel yani ya. Her şey dört dörtlük.
Hani fakirlik? Çalışan adam fakir değildir.
Bu çakma Çin malı.
Çalışan adam fakir kalmaz.
Çin malı mı?
Çalışan adam fakir kalmaz. Ben çalışıyorum.
Sen zenginsin, bu fakir, bu. Hani adalet, bu fakir.
Abi, ben çalışıyorum.
Sen çalış, bu da çalışıyor. Bu da çalışıyor işte.
Kaç para Türkiye'de?
Türkiye'de mi?
İşte bu da çalışıyor.
Olsun 70 bin lira.
Yurt dışında kaç? 1000 dolar.
Ya ne yapacağım?
1000 dolar değil ya.
Ben yurt dışında çalışmıyorum.
Yanındasın.
Ben Türkiye'de çalışarak bu telefonu alıyorum.
Ben almıyorum.
Türkiye'de çalışarak bu telefonu alıyorsam sen de çalışıyorsun.
Alma, sen Amerika'ya küfür ediyorsun, Amerikan malını alıyorsun. Niye destekliyorsun? Hani milliyetçilik, hani vatancılık? Alma.
Ya ekonomi kötü demeyin arkadaşlar. Ekonomi kötü demeyin.
Kötü. Senin iPhone'un var diye herkesin olacak diye bir şey yok.
Ya
iPhone kaçta var? 85 milyonda var.
Çalışan adamın cebinde para eksik kalmaz bakın.
Aynen.
Alın cüzdanın para dolu.
Nerede? 80 milyon telefon nerede?
Kartların para dolu bakın.
Bende de var.
Ben çalışıyorum.
Cebim para dolu.
Cebim para dolu.
Yurt dışında mı yaşıyorsun?
Yok.
Türkiye, yurt dışında kimin kartı var?
Burada çalışıyorum, burada.
ya Kart varsa sen borçlusun demektir. Kart seni borçlandırır. Bankayı zengin eden
Hesap kartım, hesap kartım, hesap kartım.
Kredi kartı hesabı,
Kredi kartı falan değil.
Da ödeyebiliriz ya, imkanımız var.
Peki, Sana bir soru soracağım.
Çalışan adam kredi de çeker, parasını da öder, borcunu da öder, evini de alır, arabasını da alır.
Türkiye'de kaç milyon araba var? Vicdanlı söyle.
Sen Kaç aileme bakıyorum?
kaç milyon?
Benim ailem 9 kişi. 9 kardeşim.
9'un arabası var der şimdi. 9'un iPhone'u var der.
9'un arabası yoktur ama her birisinin bir telefonu vardır. Her birisinin iPhone 7 Pro.
Telefon normal haberleşme usta, para çekiyorsun. El nabızın var. Hastane.
Birbirinizi yiyorsunuz ya. Onlar da orada ne yapıyor? Önünüzde sizin gibi tartışıyor cahil insanların önünde. Arkada da kahvelerini içip geçiyorlar. Ayın 5'inden 5'ine maaşlarını bekliyorlar. Biz de burada götümüzü yırtarak affedersin birbirimizi yiyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Çalışan adam aç kalmaz. Çalışan adamın da cebinde parası eksik olmaz.
8 10 euro, 12 euro, Aynen öyle.
Kira vereceksin.
Ha?
Tek bir saat çalışıyorum.
Burada da 300 lira et, 350 lira et.
Tamam ben bir saatte eti zor bir kilo zor alıyorum. Nasıl Avrupa'da kriz var? Bana Avrupa'dan bir tane kötü şey söyle.
Bak Avrupa şu an doğalgaz alamaz ya.
Mazot ne kadar? Ya Avrupa çok iyi usta. Bizden sen nasıl alamıyor usta?
Doğalgaz alamıyor şu an Avrupa. Evet alamıyor ya.
Avrupa çok iyi. Devlet 400 euro yardım ediyor. Doğalgaz yardımı, ateş yardımı.
Nerede ediyor?
Adam para veriyor.
Burada da etmiyor bak, bir yıl bedava.
Pandemide para verdi.
Bir yıl bedava doğalgaz burada.
Git 500 euro verdi. Git tatil yap dedi. Avrupa nasıl kötü usta? Pandemide bile para verdi.
Konuş, konuş Emol, haklısın, helal olsun.
Şimdi Avrupa kötü diyor. Adamın mazotu 1.70 1.80 değil mi? Adamın bir saati 14 euro. Bak kaç litre mazot alıyor. 2'den olsa 7 litre. Hasan, Ömer, Hüseyin ne oldu ha?
Sen mi kurtaracaksın?
Ben kurtaracağım.
Kurtaracak.
Zamanında siz savunmadınız, biz savunuyoruz.
He.
Burada Amerikalı Türkiye tecavüz ederek ses çıkartmadınız. Adam 6. filo geldi burada. Karı kıza saldırdı, işçiler burada. Bizim solcu gençler bunları dövdü, denize attı. Sağcılar da geldi bizi dövdü. Niye Amerika'yı dövüyorsun? Hangimiz vatanseveriz burada? Ben vatanseverim. Amerika'yı denize atmışım, sen beni dövüyorsun. Şimdiki zihniyet bu usta. Biz vatanı savunuyoruz ama hain biziz. Biz ne diyoruz? Hırsızlara dur diyelim. Yolsuzluklara dur diyelim ama AK Partiler bize hain yapıyor.
Ya söz konusu AK Parti, AK Parti değil.
Abi öyle.
Söz konusu hepsi.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Adalet yok kardeş memlekete.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Bu gerçek.
Şimdi suç hükümette de suç insanlarda. Bak şunu görüyor musun? Bak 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 çek.
Yine ne buldu lan?
Bak çekiyor, görüyor musun?
Ne var orada?
Bak.
Dur gel sana söyleyeyim ha. Yine güvenlik.
İyi çekiyor musun?
Bak ne var ha?
Dümen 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 değil.
Ne var?
Bak hayatın gerçekleri bunlar işte.
Kiralar. Tamam usta, bunu kim yapıyor?
Tamam. Tamam.
Ben bunu nasıl olsa açıklayayım.
Bunu bak bir şey söyleyeyim.
Bir dakika bak, bunu açıklayayım ben. Dur açıklamasını yapayım.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye.
Ama senin şeyin yok.
Helal olsun Emoğlu, konuş. Konuş, Allah'ına kurban
Bak.
Bilgin yok usta.
senin.
Anlıyorsun.
Bak ben ne
Konuş.
Bilgin yok.
CHP'ciyim, ben ne AK Particiyim.
Ben sana söyleyeyim.
Hayatımda hiç kimseye de oy vermedim.
Bak nasıl zam geldi.
Bak bir saniye abicim ya.
Ben sana ama sen bana bak gösterdi.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ben söyleyeyim ondan sonra gel. Bak bir dakika, bir dakika dinle.
Ya bir şey söyleyeyim bir dakika. Bak ben bunu aldığımda 15 liraydı, tamam.
He.
3 defa zam bak bir saniye.
Niye 15 lira niye sormadın? Niye sorgulamadın?
Abicim beni bir dinleyebilir misin?
Kaç para bu?
Bak bu şu an bu 20 TL oldu biliyor musun? 20 bin oldu, tamam mı?
İnce.
Bunu biz insanlar olarak yapıyoruz. Nasıl bak nasıl yaşamak istiyorsa ya bak şu ikisi bak.
Devlet ekonomi iyi değil. Yönetimden iyi olmadığı için usta. Bu yalan.
Bak bir dinler misin ya?
İnsanlar doları yükseltiyor.
Ya az bir dinle bir dakika.
Ya
Sen durduğun
Bak.
devlet ne kadar zalimse halk da o kadar
yalanlarla.
Hayır ben ya bak bir
Peki
zalimdir kardeş.
saniye.
ben sana nasıl yükseldiğini sana yükseldiğini söyleyeyim sana.
Bak bir dinler misin? Abicim.
Sen bilmiyorsun.
Ya beni bir dinle. Bu dolar endeksi bir şeydir.
Yok bak.
Tamam bir dinle.
Endeks mendeks biz bilmez kardeş.
Hasan mıydı senin ismin? Sen adam.
Ne satıyorsun?
Bak sen adın Hasan mıydı?
He.
Senin ismin Hasan mı?
Adam derdini söylüyor ya, bırak.
Senin cari açığına kadar biliyor musun? 480 milyar dolardır biliyor musun? Sen bunu kapatabilmen için tamam mı? Bak ben doğma büyüme Adanalıyım. Bak bir dinle. Bak biz Adana'da karpuzu taneyle alırdık.
Adam köyden gelmiş.
Kilo öyle değil.
Adana'da biz en çok Allah'a küfür eden Adanalılar.
Tamam mı?
O da ayrı.
Bak bir dinle. Biz Adana'da karpuzu taneyle alırız. Taneyle. Tekti bak kilo öyle değil. Ben bu İstanbul'a geldiğim zaman kiloyla öğrendim. Adana'da bile bak Adana'da bile karpuz kiloyla satılıyor şu an. Biz insanlar olarak bak bu ikisi benim çocuğum.
Ben onu sana açıklamasını yapayım.
Bak bu ikisi benim. Ben bunları nasıl yetiştirirsem o şekilde yetişirler. Doğru mu? Sen nasıl yaşamak istiyorsun? Ya abicim bir dinle.
Okulda sen mi eğittin? Sen işten zaman ayırabilecek misin çocuğuna?
Ya bak sözümü. Bak bir dinler misin?
Sen gerçekleri söyle.
Allah'ım ya. Ya bak sana bir şey gösterdim.
Bak sana bir şey gösterdim.
Tamam, ben onu sana söyleyeyim.
Tamam mı?
Vermiyorsun. Bak oldu?
Bak adam bak ben günlük takip ederim.
Ben sana Nasıl oldu?
Bir saniye.
Söyleyeyim. Usta bir izin ver. Bir dakika. Bak bir dakika bak kira 3 milyardı.
Bizi dinliyor.
Tamam da bak açıklama yapayım sana.
Bak bir dinler misin? Bak askeri ücret 13 bin lira olacak. Tamam. Yükselmesi bir şey değil. Tamam mı?
Tamam bak kira.
Adam kaç yapıyor? bak.
Tamam, o nasıl oldu? Ben sana söyleyeyim.
14, 18. Tamam biz insanlar olarak tamam mı?
Bir dakika dur. Ben sana anlatayım. Bir dakika bak bir dakika dur.
Pandemide bak koronavirüste Brent petrol fiyatı ne kadardı biliyor musun? 120 dolardı. Ne kadara çıktı? 24 TL çıktı litresi. Şu an Brent petrol fiyatı ne kadar biliyor musun? 77 dolar. 77 dolar. Bak 120 dolar nerede? 77 dolar nerede? Hala 24 TL, tamam mı? Bizim düşürmemiz lazım. Bu bir. Bizim Merkez Bankası'nda bak son 4 günde, bak son 5 günde sadece Merkez Bankası 120 milyon dolar para harcadı, tamam mı? 120 milyon dolar para harcadı doları baskılabilmesi için. Bu gene bir şey ifade etmiyor, tamam mı? Bizim bir şey yok yani, anladın mı? Üretim yapacağız, hepsi bu. Üreteceğiz abi. İnsanlar abi, insanlar. Biz kendimiz her şeyi yapıyoruz. Abicim ne alakası var ya?
Sende mi?
Bir dakika abi.
Sende mi?
Abicim benim üstteki daire adam öğretiyordu. 3'e adam çıkarttı onu 8'e verdi ya. Tamam mı ya? İnsanlar biz yap. Ya ne alakası var ya?
Söyleyeyim sana.
Abicim bak
Bunu bak bir trilyon para vermedi mi? Kredi ev alın demedi mi?
Abi tamam bak bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
2 trilyon para vermedi mi?
Ben emlakçılardan bizzat duydum. Emlakçılardan duydum. Adam geldi. Bak bir saniye. Adam geldi dedi ki sen evin değeri dedi. Bak kredi bu kadar. 0.99 faizden 1 milyon TL veriyordu. Tamam. Bugün 500 milyar çektiğin zaman 3 trilyon ödüyorsun. Tamam. Biz insanlar yapıyoruz. Tamam. Ben AK Partici değilim abi ya.
%18
Allah korusun ya. Allah korusun.
Tamam %18'den %1'e bir marketler. Niye zam geliyor? Bunu niye sorgulamıyorsun?
Abicim.
%18'den 1'e düşmedi her şey.
Bak seçimi CHP kaybetti.
Senin TL'n mi düşüyor, dolar mı yükseliyor?
TL'n düşüyor.
TL'm düşüyor abi, TL'm düşüyor. Değersiz olduğu için.
Hayır değersiz değil. Sen gidersen Dünya Bankası'nda 20 milyon çekersen karşılık yatırmazsan kusura bakma dolar aynı bir dolar.
para alıyorsun. Dışarıdan borç
Bak doların üstüne ne yazıyor? 1. 1 yazıyor.
Ha, Halka
sen bir TL'ni sen bir TL'ni kaç para öğretiyorsun biliyor musun? Bir TL'ni 1 milyon 250 bin lira öğretiyorsun.
Bulgarlar bile senden daha iyi yaşıyor. Bu kadar basit yani.
Devlet yönetemiyor. Yanlış politika yapıyor. Sen doları bankaya atayıp faiz veremezsin.
Seçim gelmedi
faiz haramdır. Nas suresi dedik.
Tamam seçim gelmedi.
Doları zengin.
Abicim,
yastık altlarında çıkartın dolarları abi.
Seçimle nasıl vereceksin? Devlet, polis, savcı hepsi AK Parti'de.
Bir saniye.
Değiştiremezsin.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bak ben protokol bir dakika beni dinle. Bir dakika beni dinle. Bir dakika abi.
Dur abi dinle bak.
Ben protokolde çalışıyorum. Benim aldığım belli bir maaş.
Tamam.
Benim Zeytinburnu'nda iki tane dairem var kirada. Her birinde 2,5 milyar alıyorum. Niye kalkıp 10 milyar alamayayım ki? İstesem dedim kardeşim 10 milyar istiyorum ben senden.
Denetleyeyim onu kardeşim. Niye denetlemiyorum?
Denetlemekle alakası değil. Sen ev sahibi misin?
Olur mu usta sen oraya
Bir dakika beni dinle. Hayır. Ben kalkıp Bir dakika.
zam yap.
Ben istesem o adamdan dedim kardeşim 10 milyara veriyorum.
He, tamam.
Alabilir miyim?
Ben de seni dava açacağım, mahkeme vereceğim.
Bir dakika beni dinle. Alabilir miyim?
Alabilirim. Devlet ne bok yapabilir?
Yapabilir usta.
Yapamaz.
Zam yapamaz.
Abi zaten sen
Yapamaz.
Kimse devletten korkmuyor.
Devlette düşük gösteriyorsun.
Hayır, devlet bir şey yapamaz.
2 sene önce niye yapılmıyor? O zaman devlet yine aynıdı.
Şimdi bir dakika.
Gücü yok.
Bak şimdi yeni yasa geldi. Bak şu an Yasa geldi.
Ya yasaya bak usta. devlet Sahipsiz. Kimse devletten korkmuyor.
Hayır, şu an yasa geldi ya.
Abi sen bir iş yerine mühür basıldığını gördün mü? Eski sevmediğimiz devletlerde mühür vardı.
Abicim, insanlardan kaynaklanıyor her şey, başka da bir şey yok.
Otellere fuhuş yapılıyordu, kapatılıyordu. Sen şu an hangi fuhuştan otel kapatabiliyorsun usta? Fuhuşa serbest bırakmışsın. Her şeyi özgür bırakmışsın. Ondan sonra diyorsun devletin suçu yok. Gel Aksaray'a Yeni Kapı'ya gidelim. Zeytinburnu'na Şirinevler'e gidelim. Fuhuş yapılıyor. Adam sokak ortasında.
Bir saniye. Abi bir saniye.
Devletin
Bir saniye. Bugün genel evlerinde para alınıyor mu? Vergi alınıyor mu?
Alınıyor.
Vergi alınıyor mu? Evet. Peki cami hocası bu parayı kimden alıyor? Devletten alıyor değil mi?
Devletten alıyor.
Peki güzel kardeşim, devlet bunda vergi alıyor ama cami hocasına veriyor.
Evet.
Ne oldu? Hani senin dinin? Ya mantık mantık.
Ya ona girersen çok detay
Mantık mantık. Bak genel evinde vergi alınıyor ama bu camide okuyan hocaya da o para veriliyor.
Zinayı serbest bırakan Şu an hükümet.
Anladın mı beni? Biz bunu tartışıyoruz.
Zina serbest.
Biz bunu konuşuyoruz.
Sen ekonomi konuşuyorsun.
Ekonomi abi. Ekonomi abi. Ekonomi abi. Ekonomi. Ekonomi. Ekonomi bak. Sen
Bak bir şey söyleyeyim sen. Abicim bak her kafadan her kafadan bir
konuşmayı Bu iki çocuk senin mi?
dakika dur.
Bu iki çocuk sen istediğin gibi bunları şu an yetiştiremiyorsun. O yüzden böyle konuşuyorsun.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Sen burada ekonomiden bahsediyorsun.
Tamam, ekonomiden bahsediyorum.
Bak kalkıp da bak bir dakika. Burada bak Müslümanlar bir dakika. Bak burada Müslümanlara namaz kıldıran
O ayrı bir mesele.
Konuşan bunu.
cami imamına onu söyleme hakkınız yok. İslamiyet'i burada onu bak İslamiyet'i bu alana katamazsınız.
Ama AK Parti yıllardır Hep din.
Ya AK Parti değil.
Dinle bizi kandırıyor.
Bir dakika, AK Parti değil.
Sallayan o.
Öyle mi?
Kur'an sallayan
Bir dakika. Neden o zaman AK Parti'ye verdin?
Kim verdi?
Neden AK Parti'ye verdin?
Ya kim verdi?
AK Parti'ye vermeyeceksin.
Din kusursuzdur. Kusuru yaratan insanlardır. İslamiyet'te kusur yoktur. Bak İslamiyet'te kusur yok. Bak az önce güzel konuşuyordu. Anladın mı?
Siyaset Peki bir dakika.
güzel konuşuyordu.
AK Parti'ye vermeyecektiniz o zaman.
Peki şunu Tayyip Erdoğan şu an yeni bir kanun çıkartmış.
vermeseydiniz.
Yurt dışına emlakçılara diyor. Burada Türkiye'ye yabancı getirin. Ev satın. Bütün masraflar bana ait. Yatacak, yiyecek. Yeter ki Türkiye'den onlara ev satın. Vatandaşlık vereyim.
Abi adam doları veriyor, ev alıyor, vatandaş Kadar öyle değil abi.
adamı sen öyle değil. Şu an Komisyon veriyor.
Bak.
Dışarıdan getirenlere, emlakçılara devlet veriyor.
Takip etmek lazım.
Kirasına kadar veriyor usta.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben A Haber'i de izliyorum, Halk TV'de izliyorum. Bu kanalı da izliyorum YouTube'dan, tamam mı? Hepsini izliyorum. Ben sana gösterebilirim. Abi ben gerçekleri konuşurum.
Onlar dinle oynuyor.
Abicim biz ama bağırma. Bak bağırırsan olmuyor. Bak, olmuyor.
Tamam ama sakin ol. Bak abi ne dedi az önce? Ama bir saniye, bir saniye ama susmuyorsun ama sen. Ya bak ben hiçbirine vermedim.
Gel sen konuş.
Bak arkadaş diyor ki, bak sen iki tane evin var doğru mu? Adam ben şahit oldum. Adam çık diyor bu arkadaşa diyor. Sen üçe oturuyorsun diyor. Ben bunu diyor sözleşme olsun fark etmiyor. Ya bak pislik abicim bir dinler misin ya?
Hayır. O değil.
Ya benim teyzemin oğlu bir senedir ya.
Benim merhametimle ilgili olan bir durum.
Tamam da merhamet denetleyen kurumlar vardı ya.
Bir dakika beni dinle.
Abi
Eğer seninle bak o adam sana ev veriyorsa diyor ki kardeşim sen 3 milyar mı veriyorsun? Adam bir de çıkıyor ben sana diyor 15 milyar vereceğim.
Kanun çıktı mı dayı?
Bir dakika yeni kanun çıktı.
Kaç senedir görmüyorduk biz, şimdi mi görüyoruz?
Bir dakika dur, bir dakika beni dinle de Allah Allah.
İşime gelmeyince millet parayı götürüyor, kanun çıkartıyorum.
Ya bir dakika da beni bir dinle.
Tecavüz ediyor.
Bir dakika beni dinle.
Sizin dediğiniz yanlış.
Bir yanlış değil.
O zaman da çıkart kanunu.
Ya kardeşim bak.
Devlet sensin. Ev sahibi devletten büyük mü?
Allah Allah.
One minute, one minute, one minute arkadaş konuş.
Başbakandan büyük mü? He. Ev sahibi zengin.
One minute.
Ev sahibiyle alakalı bak durum var burada. Sen diyorsun kardeşim ben alıyorum 10 milyar. Evde kimse çalışmıyor senin dışında.
Tamam ben adam.
Evin kira 5 bin lira.
Ondan geçim sağlayacak ha.
Onu sağlıyorsun.
He.
Ben kalkıyorum benim iki tane dairem var. Ben diyorum kardeşim emlakçıya söylemiyorum bak. Ev sahibi olarak diyorum ben senden 2,5 milyar para istiyorum.
Peki devlette rayiç bedeli biliyor musun?
Kardeşim devlet ya bak kim bak.
Rayiç bedeli diye bir şey var. Uçuramazsın. Bak senin dediğine geliyor.
Ya bir dakika devletin tövbe yarabbim.
Kanunun var senin. Rayiç bedeli geçemezsin.
Ya devleti alakalı durum yok.
Rayiç bedel var usta, kafana göre uçuramazsın.
abi rayiç bedel nedir biliyor musun?
Ya kardeşim benim evim değil mi?
Rayiç bedel, devlet burayı senden alacağı zaman sana rayiç bedel biçer, tamam mı? Devlet satacağı bir yere ama bir sus.
Ben kalkıp iki tane dairem var. Devlet benden onun vergisini alıyor mu? Alıyor değil mi? Kardeşim ben emlakçıya vermiyorum.
Tamam.
Vermek istemiyorum.
Sahibinden veriyorsun.
Sahibinden diyorum ki adam beni arıyor diyor ki bu ev senin diyor.
Ha, 5 milyar verdim.
Ben de diyorum ki 2,5 milyar kardeşim.
Tamam dedin ha.
Anladın mı? Onun dışında 5 bin lira olsun her şey bitti. Adam tamam diyor Allah razı olsun diyor. Kalkıp ben devlete haber vermek zorunda değilim. Kendi aramızda bir sözleşme imzalarız. Derim ki kardeşim bu sene kadar ben sana zam yapmayacağım. Ama kalkıp adam diyor ki sen niye bu fiyata veriyorsun? Çık diyeceksin diyor.
Şimdi adam diyor 10 milyar yaptım diyor.
Heh. Ama ben öyle değilim işte.
Ya işte ben bunu devlete şikayet ediyorum.
Sen burada diyorsun devlet. Devletle alakalı.
Bir dakika ayrı konu.
Bir dakika edemezsin ya.
Abi 5 sene mahkeme sürüyor. Hakkını alamıyorsun şikayet ettiğin zaman.
Ama sen devletten zaten şikayetçisin. Niye devlete şikayet ediyorsun?
Ben devlet değil, devlet bunu denetlemiyor.
Ha?
Ya devlet bunu denetleyemez.
Ben değil, vatandaş edecek. Ben kendim demiyorum ki.
Bak beni dinle.
Abi bir dakika, şu an ekonomimiz iyi mi değil mi?
Burada hiçbir şey...
Kötü değil mi?
Kötü.
Ekonomimiz kötü. Bitti. Ya tamam geç bak sen ev sahibi abicim.
Bir dakika.
Abi ya sen niye?
Cumhurbaşkanı 2 tane araba alsın söylüyor mu?
Ya sen niye bağırıyorsun ya?
Çorba içme söylür mü?
Ama bağırarak olmuyor abi.
Dinlemiyorsunuz ki.
Bak tamam derdini anladım.
Bak, tamam o zaman bir dinle, benden sonra sen konuş.
Bak din nasıl bir şeydir biliyor musun? Din nasıl bir şey biliyor musun?
Kandırma.
Bak dini, bak adam dini bak dini ya bir sakın abicim ya.
Bana bir tane gerçek dini anlatan söyleyin. Kim? Bir tane.
Ya adam dinden bahsediyor, Kur'an okumamıştır ya. Ayet söylüyor, anlamını bilmiyor. Doğru mu?
Dini iyi kulak diyen kim var?
Tamam mı? Bak hayır abi bir saniye. Bak kul hakkı nasıl bir şey biliyor musun? Şunu bile bak ya nerede bir tane şu izmarit var ya onu bile alsan kul hakkına girer.
Peki Ergenekon'daki askerleri içeri girdi.
Tamam mı? Abi Ergenekon'u geç abi.
Kul hakkı nasıl? Sen de onlara küfür ettin. Tayyip Erdoğan da etti. Ama kul hakkı dedi. O kul hakkı usta.
Kul hakkı
Ben kendim değil, kul hakkına girmiyoruz diyorlar ya AK Partiler. Onlar kadar kul hakkına giren.
Türkçe olimpiyatları var, FETÖ var, biz Asya Bank var. Biz onu demiyoruz. Biz tam kul hakkından bahsediyoruz. Ya bak cami Allahu Ekber diyor, kimse gitmiyor.
Çünkü imam savunuyor hacı.
Tamam mı? Ya o abi o onunla Allah arasında bak. Din herkesle Allah arasındadır. Bak din, abicim bağırma.
Bir tane Bizim başkanın yaptığı yanlıştır. Böyle siyaset olmaz. Gelin dinimizi yayalım.
Bir dinler misin? Ya sen ismin neydi? Bak dine de adam niye yapmıyor biliyor musun mesela? Menfaati için yapmıyor. Dini kullanıyor, Allah'a kandırdığını zannediyor insanlar. Bu onun Allah arasındadır ya. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hadi yürü.
Çok teşekkür ederim.